Merhaba arkadaşlar, Bafra Doğru Cevap Özel Öğretim Kursu uzaktan eğitim videolarıyla karşınızdayız. Coğrafya dersimize toprak konusuyla giriş yapacağız. Bakalım toprakla ilgili bilmemiz gerekenler neler? Başlamış olalım. Evet, ilk olarak toprak oluşumunu etkileyen faktörlerle başlayacağız. Önemli olan noktalar neler? En önemlisi iklim. İklimin nasıl bir etkisi var? Şimdi bildiğimiz iki tür ayrışma çeşidimiz vardı. Bunlardan biri fiziksel ayrışma, diğeri kimyasal ayrışmaydı. Kimyasal ayrışmayı hatırlarsak yağışın bol olduğu yerlerde karşımıza çıkıyordu. Hatta kim yağışsal ayrışma olarak da aklımızda tutacaktık bunu. Toprak oluşumunun en hızlı olduğu yerler kimyasal ayrışmanın fazla olduğu yerlerde. İşte dünyada da yağışın bol olduğu ekvator, işte Muson Asyası veya ülkemizde Karadeniz gibi yerlerde toprak oluşumunun hızlı seyrettiğini görüyoruz. Yani iklimin böyle bir etkisi var. Bunun dışında bitki örtüsünün ise bitkilerden düşen kalıntıların, organik atıkların parçalara ayrılmasıyla bir tabaka oluşuyor. Biz bu tabakaya ne isim veriyorduk? Humus tabakası ismini veriyorduk. Daha sonra göreceğiz katmanlar kısmında organizma katı olarak da karşımıza çıkacak. Bitki örtüsünün bu şekilde bir etkisi var. Humus dediğimiz olay ne oluyordu? Organik atıklar, bitkilerden düşen yaprak parçaları mikroorganizmalarla ayrışmaya uğruyordu. Daha sonra ince bir örtü tabaka olarak karşımıza çıkıyordu. Anakayanın ise nasıl bir özelliği var? Anakaya mineral yapısına ve direnç özelliğine bağlı olarak toprak oluşumuna etki ediyor. Bunun dışında eğim ve yükselti biraz daha önemli bizim için. İzohipslerle birleştirip karşımıza soru olarak çıkartabilirler. İzohipslerde ne oluyordu? Çizgilerin sıklaştığı yerlerde eğim artıyor demiştik. İşte burada da eğim arttıkça toprak kalınlığı azalır diyeceğiz. Yani izohips haritasında görürsek çizgilerin birbirine sıklaştığı, yaklaştığı yerlerde toprak kalınlığının az olduğunu söyleyebiliriz. Biyolojik faktörler ise biyoloji canlılarla ilgili bilim dalımızdı. Biyolojik faktörlerde bitki kalıntıları yerin en dibinde bulunan ana kayayı ayrıştırmaya başlıyor. İşte bu ayrıştırma sonucu da toprak oluşumu hızlanmış oluyor. Yani biyolojik faktörler de bitki köklerinin ayrıştırma işlemini kabul edebiliriz. E bunların dışında tabii ki de belli bir zaman dilimi gerekiyor toprağın oluşması için. Tabii yerine göre değişmekle birlikte ortalama yetmiş beş yılda bir santimetre küp toprak dediğimiz toprak parçası oluşabiliyor. Devam edebiliriz buradan. Burada bilmemiz gerekenler bunlar. Toprak horizonları veya katmanları, horizon eşittir katman demek.
dört tane ana katmanımız var. Bu dört katmanın üzerinde, A katmanın üzerinde ise işte az önce dediğim humus katı, organizma katı karşımıza çıkmakta. Organizma katı dediğimiz işte bu humus maddelerinden, çeşitli minerallerden oluşan ince örtü tabakaya organizma katı ismi veriyoruz. A katmanı yıkanma katı olarak karşımıza çıkar. Daha çok yağmur sularıyla temas eden katman. Bunun dışında verimli olan katmandır. İşte canlılar daha çok burada yaşamaktadır. Tarım arazileri, tarımsal faaliyetler daha çok A katmanında karşımıza çıkmaktadır. B katmanına geldiğimizde ise daha derinlere indik. Burası ise minerallerin, çeşitli minerallerin birikmeye başladığı yer. A katmanından aşağı doğru inen mineraller ne oluyor? B katmanında birikmeye başlıyor. Bu nedenle B katmanı eşittir birikme katı dedik. C katmanı işte görüyoruz ufak ufak parçalara ayrılmış ana kayamız. İşte buraya da bu nedenle ayrışma başladığı için C katmanına ayrışma katı ismini de veriyoruz. D katmanımızda en büyük kütlenin bulunduğu ana kaya olarak karşımıza çıkıyor. Önemli olan katmanlar bunlar. A katmanı yıkanma katı, B katmanı birikme katı, C katmanı ayrışma katı, D katmanı da ana kaya dediğimiz katmanlar. Devam edebiliriz. Şimdi genel olarak toprak çeşitlerine baktığımızda, yani sadece bu tabloya bile hakim olmak bize çok fayda sağlayacaktır. Buradan bile soru gelebilir. Mesela zonal topraklara baktığımızda birazdan göreceğiz. Laterit topraklar, işte terra rossa topraklar diyeceğiz Akdeniz bölgesinde görülen. Veya kahverengi orman toprakları, step toprakları, çöl toprakları. Bunlar zonal topraklar. Yani zondan kastımız az önce bahsettiğimiz dört tane ana katman A, B, C, D katmanlarının tamamıyla bulunduğu topraklar. Zaten kelime anlamından yola çıkarsak sosyal, asosyal gibi düşünelim. Zonal horizonları olan, azonal horizonları olmayan, yani az önceki katmanları belirgin bir şekilde karşımıza çıkmayan topraklar. Bunları birazdan de daha detaylı göreceğiz. Devam edebiliriz buradan. Şimdi ilk olarak zonal topraklarla başlayacağız. Az önce söyledim zaten, ilk özelliği neydi? Daha önce bahsettiğimiz dört tane ana katman burada belirgin olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında bilmemiz gereken en önemli nokta, en ayırt edici nokta, bu topraklar iklim ve bitki örtüsünün etkisiyle oluşuyor. Bulunduğu yerin iklimi hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz bu topraklara bakarak. Bunun dışında anakaya hakkında bilgi verir dedik. Az önce de söylediğimiz gibi horizonların tamamına rastlayabiliyoruz. Genel özellikleri bunlar. Diğer özelliklerine bakalım. Devam edebiliriz buradan.
Laterit topraklar daha önce de sıkça soru olarak karşımıza çıktı. Laterit deyince aklımıza gelmesi gereken özellikler, en önemli özelliği ekvatoral iklimin karakteristik toprak türüdür. Ekvatoral iklimin görüldüğü yerler nerelerde bir hatırlayalım. İşte Endonezya, Malezya, Kongo, Amazon ormanları gibi yerlerde ne görüyorduk? Laterit topraklara rastlayabiliyorduk. Buranın önemli özelliklerinden bir diğeri ise kırmızı renkli topraklar grubundadır. Fakat soruda kırmızı renklidir ifadesini gördüğümüzde hemen atlamayacağız. Geri kalan özellikleri de bir okumamız lazım. Çünkü kırmızı renkli başka bir toprak türümüz daha var. Bunu da birazdan göreceğiz. Bu da terra rosa topraklar. Akdeniz ikliminin toprak türü. Kırmızı rengi almasının sebebi ise demir oksit dediğimiz bir olay sebebiyle bu gerçekleşiyor. Nasıl ki demir paslandığı zaman renk değiştiriyor. İşte bu topraktaki demir minerali de demir maddesi de oksijenle temas ettikçe ne oluyor? İşte kızıl bir renk, kızılımsı bir renk almaya başlıyor. Bu nedenle kırmızı topraklar olarak da bilinir. Normalde ekvatoral iklim yağmur ormanlarının olduğu bir iklim. Bitki örtüsü gür. E biz şunu biliyoruz, bitki örtüsünün gür olduğu yerlerde humus oranının fazla olması lazım. Ama tam tersi burada ne dedik? Humus oranı azdır. İşte bunun bize sebebi sorulabilir. Bunun sebebi de iki tane sebebi var. Bir tanesi aşırı yıkanma, çok fazla yağmur alıyor. Diğeri ise burada yaşayan mikroorganizma sayısı çok fazla olduğu için ne oluyor? Bu düşen yaprak parçaları çok fazla tutunamadan ortadan kayboluyor. Yani bilmemiz gerekenler bunlar. <clears throat> Terra rosa topraklar bir diğer önemli toprak türümüz. Laterit deyince ekvatoral iklim gelecekti. Terra rosa'yı görünce ise Akdeniz ikliminin karakteristik toprak türü olduğunu bileceğiz. İşte Akdeniz iklim bölgelerinde maki bitki örtüsü altında görülen toprak türümüz terra rosalar. Yine az önce söylediğim gibi kırmızı renklidir demir oksit olayından dolayı. Normalde çok verimli bir toprak değildir. Ama gerekli şartları sağlarsak, sulamasını, gübrelemesini yaparsak ne oluyor? Daha verimli bir hale gelebiliyor. Dünyada da Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde karşımıza çıkabiliyor diyebiliriz. <clears throat> Çöl toprakları adı üstünde zaten. Burada bilmemiz gerekenler, eğer kurak bölgeden bahsediyorsak, kurak bölge topraklarından bahsediyorsak genellikle tuz ve kireç oranı fazla olan topraklar görüyoruz buralarda. E zaten biliyoruz çöl toprakları daha çok açık renkli, sarımsı bir renge sahip. Buralarda kimyasal ayrışma yetersiz olduğundan toprak oluşumunun da daha yavaş seyrettiğini görebiliyoruz. Toprak oluşumu için hangi ayrışma gerekiyordu? Kimyasal ayrışma ya da kimyasal ayrışma demiştik. <clears throat> Çöl alanlarında karşımıza çıkıyor. Birkaç tanesini hatırlayalım. Sahra çölümüz vardı. Şili'de Atakama çölü. Bunun dışında Orta Asya çöllerle kaplıydı. Avustralya'nın iç kısmı çöllerle kaplıydı. Buralarda çöl topraklarına rastlayabiliyoruz. Diğer toprak türümüzle devam edelim.
Step toprakları, bozkır toprakları olarak da karşımıza çıkar. Bunlar daha çok orta kuşaktaki karaların iç kesimlerinde karşımıza çıkıyor. Zaten karakteristik iklim türü karasal iklim olarak karşımıza çıkar. Karasal deyince aklımıza denizden uzak karaların iç kesimlerindeki bölgeler gelecek. İşte buralarda step topraklarına rastlayabiliyoruz. Veya soruda karşımıza nasıl gelebilir? İlkbaharda yeşeren, yazın sararan, otlar altında görülen toprak türü hangisidir diye sorulduğunda step toprakları cevabını verebiliriz. Baktığımızda genel olarak humus oranı az. Humus oranı az olduğu için verimsiz topraklar grubu içerisinde ele alabiliriz. Fakat burada tamamıyla verimsiz diyemiyoruz. Bazı tarım ürünleri açısından daha elverişli alanlar olarak karşımıza çıkıyor. Mesela tahıl tarımına elverişlidir dedik. Tahıl grubunda kimler var? Buğday, arpa, yulaf gibi tarım ürünleri karşımıza çıkıyor. Burada bilmemiz gerekenler bunlar. Türkiye'de en geniş yayılış alanına sahip toprak türü olduğunu da bilelim. Biraz detay bilgi de olsa en azından bir aşinalık olsun. Devam edebiliriz. Diğer bir toprak türümüz kahverengi orman toprakları. Burada bilmemiz gereken ılıman okyanusal iklimin karakteristik toprak türü olduğunu bileceğiz. İşte nerelerde ılıman okyanusal iklim görülüyordu? Mesela Batı Avrupa, İngiltere dediğimiz yerlerde veya Batı Kanada dediğimiz yerde görebiliyorduk ve Avustralya'nın güneydoğusunda ılıman okyanusal iklime, dolayısıyla da kahverengi orman topraklarına rastlayabiliyoruz. Türkiye'de ise daha çok Karadeniz ikliminde biz bu toprak türüne rastlıyoruz. Yine bilmemiz gerekenlerden biri humus oranının fazla olduğunu bilelim. Verimli toprak türleri arasında karşımıza çıkıyor. Sonbaharda yapraklarını döken geniş yapraklı ağaçlar altında görülür dedik. Burada bilmemiz gerekenler bunlar. Devam edebiliriz diğer toprak türümüzle. Diğer bir toprak türümüz çernezyomlar. Kara topraklar olarak da karşımıza çıkar. Çernezyom dediğimiz toprak türü çayır bitki örtüsü altında daha çok karşımıza çıkıyor. Humus oranının fazla olduğu ve en verimli toprak türü olduğunu bilmemiz önemli. Bunun dışında iklimi soğuk olduğu için genellikle tarımsal faaliyetler bu topraklar üzerinde sınırlı. Daha çok ne görüyoruz ekonomik faaliyet olarak? Büyükbaş hayvancılık gelişmiştir diyoruz. Büyükbaş hayvancılığı da biliyoruz ki besi hayvancılığı ve mera hayvancılığı olarak ikiye ayırıyoruz. Burada çayır dediğimiz uzun boylu otlar olduğu için ne diyebiliriz? Mera hayvancılığı olarak karşımıza çıkıyor. Türkiye'de Erzurum, Kars, Ardahan yani Kuzeydoğu Anadolu bölgemizde çernezyom topraklarına rastlayabiliyoruz.
Diğer toprak türümüz podzol topraklar. Podzol topraklarda bilmemiz gerekenler, özellikle rengi bizim için ayırt edici olabilir. Gri kül renginde topraklardır. Bunun dışında soğuk ve nemli iklim bölgelerinde iğne yapraklı ağaçlar altında karşımıza çıkıyor. Mesela Rusya'nın güneyi, Ukrayna gibi yerlerde görebiliyoruz. Bunun dışında aşırı yıkanmadan dolayı, yağışı fazla olmasından dolayı ne diyoruz? Humus oranı az, verimsiz topraklar grubu içerisinde görebiliyoruz. Türkiye'de de isteyen tabi not da alabilir. Batı Karadeniz'de, bunun dışında dağların yüksek kesimlerinde podzol topraklara rastlayabiliyoruz diyebiliriz. Diğer toprak türümüzle devam edelim. Tundra topraklar. Tundra toprakları iklim tipinden de hatırlarsak tundra iklimimiz vardı bizim. altmış yetmiş enlemleri arasında görülüyor. Yazın bataklık haline dönüştüğü için verimsiz topraklardır. Tundra iklimini hatırlayalım. Yılın büyük bir kısmı sıcaklık sıfır derecenin altında. Sadece bir iki aylık bir yaz dönemi vardı. Bu yaz döneminde yağışlar artıyordu. Buna bağlı olarak buzullar çözüldüğü için toprak bataklık haline geliyordu diyebiliriz. Bu nedenle verimsiz topraklardır. Grönland kıyılarında, bunun dışında Rusya ve Kanada'nın kuzeyinde görebiliyoruz. E, Türkiye'de görülür mü diye sorulursa tabii ki de görülmez. Zaten ilk cümlemize ne demiştik? altmış yetmiş enlemleri arasında karşımıza çıkıyor. Devam edebiliriz buradan. Şimdi zonal topraklarda önemli toprakları gördük. Şimdi bir diğer toprak türümüz azonal topraklar. Ne demiştik? Zonal zonları olan, azonal zonları olmayan, yani A, B, C, D katmanlarının belirgin olmadığı toprak türü. Genel özelliklerine baktığımızda dış kuvvetlerin birikmesiyle, biriktirmesiyle oluşan topraklar. Mesela ne diyeceğiz? Akarsuların biriktirmesiyle alüvyal topraklar oluşur. Bunun dışında rüzgarların biriktirmesiyle lös topraklar, buzların biriktirmesiyle moren topraklar gibi toprak türlerini göreceğiz. Burada en önemli ayırt edici nokta, bulunduğu yerin iklimi hakkında bize bilgi vermez. Mesela Kızılırmak'tan yola çıkalım. Kızılırmak nereden doğuyor? Sivas'tan doğuyor. Bafra'ya doğru getirdiği malzemeleri biriktirmeye başlıyor. E ben şimdi Bafra'daki toprağı alıp incelediğimde Bafra'nın iklimi hakkında bilgi sahibi olabilir miyim? Tabii ki de olamam. Neden? Çünkü bu akarsuyun bu toprağı nereden getirdiği belli, de, belli değil. Bu nedenle bilgi sahibi olamıyoruz. Horizonlaşma görülmez. Diğer önemli özelliğimiz. Devam edebiliriz. Az önce de değinmiştik. Alüvyal topraklar. Alüvyal toprak deyince aklımıza akarsular gelecek. Akarsuların taşıdığı malzemelerin birikmesiyle oluşan topraklar. Verimlidirler. E verimli olduğunu zaten nereden biliyoruz? Mesela delta ovalarımızı hatırlayalım. Yaşadığımız yerden örnek verelim. Bafra, Çarşamba <clears throat> deltaları. Buralar tarımsal açıdan verimli alanlardı. İşte buralarda biz alüvyal topraklara rastlayabiliyoruz diyebiliriz.
Devam edelim. Lös topraklar. Bu da daha çok kurak ve yarı kurak bölgelerde rüzgarların biriktirmesiyle oluşan toprak türü. Türkiye'de rüzgarların en etkili olduğu yer Konya Karapınar çevresi diyebiliriz. İşte burada lös topraklarına rastlayabiliyoruz. Moren topraklar. Lös'te aklımıza gelecek dış kuvvet rüzgarlardı. Moren'de ise buzulların biriktirmesiyle oluşan topraklar olduğunu bilelim. Buzullar taşıdığı malzemeleri herhangi bir yerde biriktiriyor ve buzlu topraklar yani morenler karşımıza çıkıyor. Türkiye'de deniz seviyesinde çok fazla rastlamıyoruz. Daha çok yükselti, yükseldikçe sıcaklığın azalmasına bağlı olarak dağların yüksek kesimlerinde moren topraklara rastlayabiliyoruz. Morenlerle ilgili bilmemiz gerekenler bunlar. Kolüvyal topraklar bir diğer önemli toprak türümüz. Dağ yamaçlarından kopan materyallerin dağın etek kısımlarında yani eğimin azaldığı yerlerde birikmesiyle oluşan topraklara kolüvyal topraklar ismi veriyoruz. Burada erozyon dediğimiz olay hakim. Sonuçta dağın yamaçlarından aşağı doğru toprağın süpürülmesi söz konusu. Bu nedenle erozyon sonucu oluşan topraklar diyebiliriz. Burada ilaveten şunu bilmemiz önemli. Bu düşen parçaların iri taneli olanlarına litosol toprak ismi de veriliyor. Sadece bu kadarını bilmemiz yeterli. Regosol topraklar. Regosoller verimli toprak türleri arasındadır. Daha çok volkanlardan çıkan kum boyutundaki malzemelerin birikmesiyle oluşan toprak türü. Yumuşak topraklardır, verimlidir az önce söylediğim gibi ve patates tarımına elverişli toprak türü arasındadır. Türkiye'de en çok Nevşehir, Niğde, Aksaray civarında regosol topraklara rastlayabiliyoruz. Azonal topraklarda bilmemiz gerekenler bunlardı. Neler saydık? Eğer akarsu biriktiriyorsa alüvyal, rüzgar biriktiriyorsa lös, buzlu toprak diyorsa moren, yamaçlardan dökülen topraklardan bahsediyorsa kolüvyal toprak, bunların arasında iri taneli olanlar litosol ve ilaveten son olarak ne demiştik? Volkanik kum boyutundaki malzemelerin birikmesiyle oluşan topraklar regosol topraklardır. <clears throat> Diğer bir toprak grubumuz intrazonal topraklar. Burada ise bir ne, ne demişiz? A ve C katmanlarının belirgin olduğunu görüyoruz. İlk başta gördüğümüz katmanlar içerisinde A ve C katmanları belirgin. Oluşumunda anakaya ve yükseltinin, daha doğrusu yeryüzü şekillerinin etkisi daha belirgindir bu topraklarda. Burada ise karşımıza çıkan toprak türleri ilk olarak halomorfik topraklar.
Halo tuz anlamına geliyor. Yabancı kökenli bir kelime. Tuzcul topraklar, tuzu seven topraklar. Daha çok kurak bölgelerde karşımıza çıkan toprak türüdür halomorfik topraklar. Burada şiddetli buharlaşmanın etkisiyle daha derinlerde bulunan tuzun yüzeyde birikmesiyle oluşan toprak türüdür. Türkiye'de en çok şiddetli buharlaşmanın olduğu İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizde biz halomorfik yani tuzlu topraklara rastlayabiliyoruz.